Merhaba arkadaşlar, Azize Kaya kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim.
Buradan kapı, kapı, kapı. <laughs> Ne oluyor, ne yaptı?
Kapıyı açıp çıkalım mı demek istedin?
Düğme, aa buradan mı gidiliyordu?
How did you escape? You are in so much
Ay,
Aa,
trouble when I catch you.
ay bu ki be.
amcamın gözleri fellek gibi. O nasıl gözler?
<laughs> Kırmızı mı gerçekten?
Kırmızı kırmızı.
Nerede bu?
Bilmem. Balkondan düşeceğim yavaş.
Ay.
Aşağıda adam da var. Zaten düşersem var ya çim makinesiyle beni de biçer ha.
<laughs> Hatta seni bitmedi, seni böler ayrıldım.
Artık kaça böler bilmiyorum.
Ayırdım.
Hop, testere var bak arkadaşlar burada bir tane.
Ee, checkpoint almışız.
Buradan zıplıyoruz. Bir sağ bir sol.
Hmm, demek.
Aha, aldık bir şeyler. Karşıya geçtik.
Anne o testere.
Testereler bir sürü.
Ay pardon, testere diyorum.
Buradan testere kesilmeden karşıya geçmeye çalışacağız anladığım kadarıyla.
Biçme makinesi.
Bir geçelim bakalım testerelere kesilmeden.
Aynen. Testereyi görünce aklıma çok iyi geldi. Şöyle yürüyen var ya.
<laughs> Hop.
Aa, düştük.
Düştük geri.
Nazar değdi.
Evet, nazar değdi. Oyunumuzun nazar boncuğu olsun o da. Hadi bakalım buradan bir yürüyüş yapalım hızlı bir şekilde.
<laughs> Oy.
Orada biri var.
Anne bu tövbe
Oo, amca da tam karşıda duruyor ya. Şimdi buradan atlasak amca bizi yakalar mı?
suratı gibi. <laughs> Anne suratı yamulmuş değil mi? Azıcık.
Evet. Recep İvedik kaşları, kaşlarıyla bize bakıyor.
<laughs>
Düşeceğim neredeyse. Eyvah. Düştüm arkadaşlar. Buradan tekrar bir zıplama yapıyoruz. Karşıya anahtarın üstünden.
Çok güzel bir zıplama oldu aşağı düşerken. Çok güzel bir zıplama.
Evet, şimdi tekrar düşeceğim galiba.
<laughs> Çok güzel bir zıplama.
Hoppala, suyun içine cımbırlop. İndik aşağı.
Anne boğulmadın mı sen?
Yok, boğulmadım. Yüzme biliyorum, biliyorsun.
Ama gerçek hayatta bilmiyorsun.
Gerçek hayatta bilmiyorum ama oyunda biliyorum sonuçta Nisa.
<laughs> ee, evet.
Sıkıntı mı?
<laughs>
Amca beni arıyor ama göremiyor. Amca hey, karşındayım bırak. Ben buradan atlıyorum.
Görmüyorsun.
Sen beni ara ara dur anca. Ben buradan bir kaçayım.
Ya gene görmüyorsun.
Amca beni yemeden. Çok pis bakıyor.
Yemeden. Ne yemeden anne?
Ne yapayım, çok pis bakıyor. Korktum bir anda. Eline geçirse parçalayacak gibi duruyor. Aa, burada da tepemize indirecekler. Hop yavaş.
Lan dur.
Tepeme indi arkadaşlar. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Şimdi hızlı bir şekilde geçmem lazım. Geçtim.
Bir anda, bir anda senin ölüp düşüyormuş.
Buradan anahtarın üstünden bir tırmanarak suyun içine cımbırlop.
<laughs> Bu sefer benim nazarımdaydı. Suyun, kızıp da suyun içine düşüyormuş dedim.
Evet, artık bilmem kimin nazarı değdiyse bir maşallah yazsın yorumlara.
Düşüyor. Aa sushi.
Hop, tekerleklerin üstünden atlıyoruz arkadaşlar.
Sushi. Anne tekerleği sushi bunlar.
Sushi mi?
Evet.
Ben tekerleğe benzettim, bilmiyorum, tekerlek dedim.
<laughs> Vallahi sushi'ye de benzemedi ama.
<laughs> Olabilir.
Kay kay.
Buradan da aşağı iniş.
Tamam.
Aa, buradan bak arabalar var bir sürü.
Like.
Amca, ne haber?
Arkadaşlar aşağıdaki yazıyı okuyun bak.
Bak arabalar var.
Orada en bana
Ana! Yok şey bu. Çim biçme makinesi. Şimdi bizi biçecek.
or, orada bana orada bana
Hop. Buradan hızlı bir şekilde geçmem lazım.
orada bana Türkçe'ye çevir dersem diyor ki like atmayı unutmayın diyor. Like yani.
Makaslara bak. Hey, eyvah. Eyvah. Makaslardan da geçtik. Hadi bakalım. Şimdi tost olma zamanı.
Tost.
Cızbız ateşin üstünde.
Anne cızbız. <laughs> Cız alırsın anne.
Hop hop hop. Hadi bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar buradan da geçiş yaptık.
Aa pizza.
Kaşar peynirlerin üstüne basa basa.
Anne de kaşar peyniri pizza bu.
Ben bilmem.
<laughs>
Ben pizzanın üstünde kaşar peynir gibi gözüküyor. Ben öyle gördüm.
He pardon, hamburgermiş.
Hadi bakalım. Buradan da karanlıklar içerisinden.
Ya
Vay, güzel bir odaya girdik arkadaşlar.
bor sodası gibi. <laughs> O.
Ana! Amca beni yakaladı, yere sertti.
<laughs>
Aha, hapis etti beni.
Anne bir dediği şey bak.
Ana!
Alo.
Kurtulmam lazım buradan. Testereyle de beni tehdit ediyor arkadaşlar. Nasıl kurtulmam lazım?
Te, anne o tehdit demek değil ki. Gir de, aç ya da gir demek, bir şey demek skip.
Bilmem ben. Ben korktum. Ben tehdit algıladım. Şimdi buradan dur bakalım, bir kaçış kapısı bulacağız arkadaşlar.
O ne tehdidi?
Biraz şuraları bir kurcalayalım. Çok merak ettim ya.
Aa bir şey buldum.
Buralarda ne var?
Anahtar.
Aha, bir şey var burada.
Anahtar. Anahtar.
Aa bak, tuşa bastıydım, merdiven çıktı. Şimdi merdivenlerden yukarı tırmanacağım.
<coughs> Ay sen de gör.
Hayırla yaşa Nisa'cığım. Hadi bakalım. Şimdi yukarı bir tırmanalım.
Skip diyor.
Ama kaçtım. Buradan da lazerlere yakalanmadan. Hadi bakalım.
Ay. O az kalsın.
Az kaldı düşüyordum.
Az kalsın çiğ köfte oluyorduk ha.
Evet, buradan da geçiş.
<laughs> Çiğ köfteyken kendimizi yiyebiliyor muyuz?
Hii, eyvah, altta gazıkları gördün mü? Sivri sivriydi.
Kazık. Kazıklandım.
Hoppala, buradan da atlıyoruz şöyle güzelce Nisa.
<laughs> Tamam. Şuradan atla anne.
Aa bak, buradan gireceğiz, anlaşıldı. Buradan geçiş yapmamız lazım.
Anne bak fark ettin de değil mi? Şurada beş tane şeyimiz vardı. Bu neyse. Allah bizi biçiyor.
Ana, amca arkada, ben önde. Kaçış.
Bizi biçecek.
Hadi. Yoksa bizi mahvedecek.
Ay topuklu ayakkabı da giymiş tövbe tövbe.
Saçlarımı tek tek yolacak bu adam beni. Kafaya taktı.
Anne fark ettin mi? Topuklu ayakkabı giymiş. <laughs> Ama gerçekten öyle.
Evet. Topuklu topuklu ne güzel de ayakkabıları var. Amcayı kızdırıp kızdırıp aşağı iniyorum.
Aa.
Hop bir. Buradan da atladık.
Oy.
Ana!
Oy. <laughs>
Hadi bakalım. Buradan hızlı bir şekilde geçmemiz lazım Nisa.
Bir anda annem sinirlenip hızlıca gitmeyi şey yaparsa
Hii, az kaldı gittim zannettim ama var ya kurtuldum, ucuz yırttım ha.
alırsa hızlı gitmek. Hızlı gitmek için şu an olarak.
Hadi bakalım buradan da geçtik çocuklar.
Aa.
Şimdi yukarı asansörle çıkıyoruz.
Aha. Eha. Aha. Eha.
Ha, in, e, yükselen ve aşağı inen asansörler var.
Aha. Merdiven. Neydi bu merdivenin?
Parkur ama ay, bir yandan aşağı iniyor bir yandan yükseliyor.
Aa! Bu adı neydi bu merdivenin adı?
Bilmiyorum, asansör şeklinde. Bak buradan da anahtarı alalım.
Hani A V M'lerde vardı ya, bekliyordum bekliyordum.
O yürüyen merdiven canım.
Hah, yürüyen merdiven aynen. Onu diyordum işte.
Hmm, onlara mı benzettin?
Aynen ya, çok benziyorlar.
Hadi bakalım yürü.
Bak.
O zaman yürüyen merdivenlerden yukarı diyelim ama yürüyen merdiven değil tabii ki bu.
<laughs>
Nisa yürüyen merdiven dediği için öyle dedik arkadaşlar. Buradan da atlayalım. Yukarı bir çıkalım. Kolayca çıkalım buraya.
Ya sadece benzer. Aa, az kalsın düşüyorlardı, az kalsın kazıklanıyordum.
Şimdi ne yapacağız?
Şeker.
Şeker. Hadi bakalım.
Allah cezanı.
Hop zıpladık.
Aa, çok iyiymiş.
Evet. Çok güzel bir zıplama yaptık.
<laughs> Ay gerçekten çok iyi ama bu kadar çok iyi.
Evet. Şimdi asansörle yukarı çıkıyoruz. Biraz daha çıkalım.
Arkadaşlar azıcık bir tane espri yapmış olabilirim. <laughs> Şimdi, aa, ne oluyor?
Buradan aşağı hop.
<laughs> Aa, çamaşır.
Bilmiyoruz. Hadi bakalım. Aa, çok güzel.
Aile fotoğrafı.
Evet, çerçeve içerisinde.
Peki şu canavar gibi cızbız değil.
Ana, cızbız olduk.
<laughs> Nereye ya?
Lazerlere yakalandık. Piştik.
Ay.
Şimdi tekrar geçelim. An, e, anlaşılan lazerlerin oraya gelince ya zıplayacağız ya da yere yatacağız.
Anne. Anne tamam bunlar insan da şu pembe olan ne?
O da kadın elbisesi.
Canavar. Canavar.
Yok kız.
Ama ben öyle bir kafa gördüm pembe.
Abo.
Aa. Dıt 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 dıt.
Gördün mü lazer ışıklarını?
Gördüm.
Hop.
El sevdiklerime.
Hadi bakalım.
Hani bunlar lazer ışığı değil, elektrik.
Buralardan bir düşelim, yavaşça inelim aşağı. Hadi bakalım, buradan da kurtulduk.
Hani bunlar lazer ışığı ve elektrik. Elektrik, elektrik. <laughs> Şu a.
Ay, kafam gözüm dağıldı.
Anne niye acele acele ediyorsun?
Ağzım burnumu dağıttı. Ne bileyim, bir hızlı bir şekilde geçiş yapalım dedim ama geçemedik bir türlü arkadaşlar.
Aa,
Düşüyoruz. Sivri sivri şeylerin üstüne paramparça olduk.
arkadaşlar like atmadığınız için oluyor işte.
Hadi o zaman arkadaşlar bir like butonuna bir yüklenin bakalım, kolayca geçiş yapalım.
Bir de abone olmadınız. Yüklerin değil de kırın yani like'ları.
Hadi o zaman kırsınlar.
Aboneyi de kırın, bildirimi de kırın, paylaşma şeyini de kırın.
<laughs> Tamam mı?
Evet bak burada ama bak görüyor musun?
Tamam, duydum size.
Hop düşmeden.
Aa, oh, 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 oh.
Şimdi bu şekilde atlayış var. Bekleyin, bunun üstüne de zıplayalım.
Çok iyi zıplamadık mı ama?
Evet çok güzel zıpladık. Buradan da geçtik. Hadi bakalım. Ana Nisa salıncak gibi sallanıyor ama onun uçları sipsivri biliyor musun? Adamı keser.
Anne anne buradan nasıl geçeceğim ben?
Şimdi, şimdi atlayacağız.
Ha tamam.
Haydi bakalım arkadaşlar, buradan da güzel bir atlayış yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar biraz az kalsın kesiliyordum anne.
Eyvah!
İşte beceriyim yok.
Görüyor musun? Öğütme makinesi gibi.
Anne bunlar sevgi ne diyorsun?
Silgi değil anneciğim, öğütme makinesi gibi adeta.
<laughs>
Şimdi bir şey çıkma.
Ya da ya da yani çamaşır bezi gibi.
Hadi zıplamam lazım kolayca. Eyvah!
Oy pardon anne. <laughs>
Buradan güzelce bir atlayış yapıyoruz. Nisa'nın hoşuna gitti. Yumruk attı bu, bu sayede bana Nisa. Buradan da atla Nisa. Bak bak bak, alttakileri geçersek eğer var ya, çok güzel olacak.
Kazık. Aynen atla o zaman.
Kurtulduk bakalım. Burayı da güzel bir geçiş yaptık.
Aynen burayı geçtik anne.
Her seferinde daha bir zorlu parkur çıkıyor sanki.
<laughs> Anne biz burayı yaptık.
Hayır, burayı yapmadık. Yapmış olsaydık tekrar gelmezdik Nisa.
Ya, yanlış yola geldi anne. Çıkmaz sokak.
Aa!
Çıkmaz sokak.
Çıkmaz sokak değil. Çıkmaz sokağa girmedik ama kafayı gözü yardık.
Çıkmaz sokak. Oha sen buradan... Ay sen diyorum ya.
Şimdi ilerleyelim ama lazerler de var.
Ne?
Nasıl olacak bu şekilde?
Ya bir gelemedik kardeşim be.
Ha, bu taraftan geçelim o zaman. Dur, lazer olmayan yerden geçelim bence.
Evet oradan işte doğru gidelim diyor.
Şimdi gelsin, üstüne bir zıplama yapayım.
Ya yanlış yere.
Hop, o bizi götürecek mi? Niye götürmüyor?
Hı.
Burada bekledik.
Şimdi götürdü bak.
Gidiyoruz. Eyvah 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 eyvah. Hop, atladık.
Ee?
Bilmiyorum bakalım. Burada yine sanki deminki yere mi aynı tekrar döndük? Bana, bence deminki yere tekrar döndük gibi geldi.
Aha. Ay ne oluyor? Anne elimi etti.
He, öyle mi oldu? Özür dilerim.
<laughs>
Hop. Gel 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 bir atlayayım. Buradan geçmemiz lazım ama buradan geçerken hop.
Zıpla. O o o.
Az kaldı gidiyorduk. Hadi bakalım şimdi bu anahtar şeklinde şeylerin üstüne atlayacağız.
Dıkşıyor. Dıkşıyor, dıkşıyor.
Bu parkurlar çok zor arkadaşlar. Geçmek o kadar kolay değil.
Anne ne zoru? O kadar kolay ki arkadaşlar. Annem kolayı bile zor diyor.
Bilmem, bana çok zor geldi arkadaşlar. Sizce kolay mı zor mu?
Ben çok kolay geldi.
Abo, buradan atlamam lazım.
Ben kolay diyorum.
Haydi bakalım, buradan da atladık. Karşıya geçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Karşıya geçtikten sonra bakalım lazer var.
şimdi yorumlara gireyim.
Hop.
Kolay yazayım.
Lazerden atlayış yaptım.
Kolay. Tamam. Anne ben sana yorum yaptım kolay diye. Zor değil yani. Kolay yapabilirsin.
Öyle mi dersin?
Evet. Şimdiden yorum attım bile.
<laughs> Oya.
Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Bunu şeye bir basalım bakalım.
Nereye gidiyoruz? Hapishane. Ne oluyor kız?
Aa, yukarıdan bir şey.
Bir tane kadın geliyor. Kadın.
Kadın mı geliyor?
Evet kadın var.
Hani nerede?
Ay, yukarıda bak. Şöyle geriye git hani. Bak kadın var şurada bir tane kadın.
Ha, kadın.
<laughs> Kadın.
Gördüm resmini.
Aa. Aa.
Of.
Oh.
Aha.
You have destroyed my creation
Kavga. You.
Gel buraya gel gel diyor.
for the last time.
Ağzını burnunu
Have.
I've had it.
dağıtacağım diyor. Sen mi güçlüsün ben mi?
Ha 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 ha.
Abi etme eyleme, sen daha güçlüsün.
This should be good.
Tırnaklara bak ya.
Hı. Aa, oh.
Ojeli ojeli gibi.
<laughs> Takla tırnak.
Ana beni dövecek vallahi, ağzımı burnumu dağıtacak, beni hoşaf edecek. Gel ama ya sen gidersin ya ben. Hadi bakalım.
Anne onun canı daha fazla biz öleceğiz.
Of. Bilmem artık. Bilm- yapacağız.
Artık da canımız yukarıda yazmıyor. Neden? Ben göremiyoruz zaten.
Ana. Tıkış yaptı amca bize.
Biz ona dıkşın yaparız. Kimmiş lan bize?
Tamam amca sen bizden daha güçlüsün, etme eyleme ya.
Hayır, biz daha. <laughs>
Kız pestilimizi çıkartacak. Neresi güçlüyüz? Bizim pestilimiz çıkacak şimdi.
Bak canımız yok. Bak. <laughs>
Dur bakalım. Gözlere bak. Tırnaklara. Allah'ım yarabbim.
Gözleri çatlamış.
İndiri indiri vereceğim uzaktan uzaktan.
Maybe I should have been a better father.
Nasıl yoruldun ama.
But it's too late for regrets. The plan is already done.
Diyor ki but is.
Nobody can stand in her way now.
Anlamadım, çok hızlı geçiyor. No.
Arkadaşlar bugün buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
He is no longer of use.
Hoşça kalın.
Soon this whole world will be under my rule.
Bye bye.
No staying past eight p m No snacks.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın.
You can try and stop me if you can catch me. Ha ha ha.